Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, çıkmış sınav sorularının çözümlerine çemberde açının ikinci videosuyla devam ediyoruz. Çemberde açılar ilk videoda görmüşsünüzdür. Belki de göreceli olarak geometrinin en kolay konularından birisi olarak değerlendirilebilir. Çıkmış sınav soruları da bu noktada çok öyle zorlamayacak tarzda sorular. Temel bilgilere sahip olduğunuzda işte merkez açı nedir, çevre açı nedir, teğet kiriş açı nedir, çapı gören çevre açının durumu, iç açı, dış açı gibi kavramları iyi anımsadığınız zaman çemberde açı sorularıyla ilgili herhangi bir problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Videoya başlamadan önce her zaman yaptığımız gibi buradan Allah'ın laneti Siyonist katil terör örgütü İsrail'in üzerine olsun. Yardım ve nusreti de başta Filistin, Gazze, Doğu Türkistan, Lübnan olmak üzere tüm dünyada zulüm gören bütün Müslüman kardeşlerimize ve tüm mazlumlara olsun diye duamızı ettikten sonra şimdi ikinci videomuzdaki soruların çözümüne geçelim. Arkadaşlar ilk sorumuz iki bin yedi Mat iki sorusu. Sorumuzda şöyle deniyor. M merkezli bir çemberin A B çapının ayırdığı farklı yaylar üzerinde C ve D noktaları alınıyor. A C kirişi üzerinde alınan bir K noktası için D K doğrusu çemberi E noktasında kesiyor. E D C on beş derece, D M B yüz on derece, D K C X yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen şu A M B'nin doğrusal olduğunu bildiğimize göre yüz onun bütünleri şuraya yetmiş dereceyi yazabiliriz. Bakın burası merkez açı. Merkez açının gördüğü yay şu D A yayı. Aynı yayı gören çevre açının ölçüsü de arkadaşlar hatırlanacağı üzere bunun yarısı kadardı. Yani burası otuz beş derece olarak bulunur. Şu açımızın ölçüsünü bize on beş derece olarak vermiş. Artık üçgenin iç açılarından x'i rahatlıkla bulabiliriz. X eşittir arkadaşlar yüz seksenden otuz beş artı on beş, yani elliyi çıkarttığımızda sonuca ulaşmış oluruz. O halde x eşittir yüz otuz derece olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olur. Hemen diğer sorumuza bakalım. Sorumuz iki bin altı mat bir sorusu. Verilen açılar var. B D C otuz derece, A B D kırk beş derece, D E C X. Yukarıdaki verilenlere göre X kaç derecedir? Çok basit diyebileceğimiz bir soru. Hemen burada da aynı yayı gören çevre açıların ölçülerinin eşit olduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla şu D A yayını gören A B D ile A C D açılarının ölçüleri birbirine eşit olmalı. Demek ki burası kırk beş derece olur. Yine üçgenin iç açılarından kırk beş, otuz, yetmiş beş yapar. X'i bulabilmek için yüz seksenden yetmiş beşi çıkartmamız yeterlidir. Dolayısıyla X eşittir buradan yüz beş derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuz iki bin altı mat bir sorusu. B C dik O C, O A dik O C, A O B X. Şekildeki O bir merkezli yarım çember, O merkezli çeyrek çembere A noktasında, B C doğru parçasına da T noktasında teğettir. Buna göre X kaç derecedir diye sorulmuş. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar, merkezi gördüğüm için koy merkeze git herkese dediğimiz sloganı hatırlayalım. Dolayısıyla O ile T'yi birleştiren doğru parçasını çizdiğinizde burada şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yarıçap T T değme noktasında dik oluyor idi. Yani O bir T T noktasında ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda. Şuraya doksan dereceyi yazdım. Ve bu yarıçap, yani buna da R diyelim. Bakın O bir T R ise O bir A ve O bir O da, çünkü çemberin bütün yarıçapları birbirine eşitti. B C şurası doksan derece olduğu için A O'ya paralel olacak. O halde O bir T R ise O C de yine R olmak zorunda. E büyük çemberin yarıçapının iki R olduğunu görüyoruz. O halde bütün yarıçaplar eşit olduğu için O B de iki R olmak zorunda. E burası iki R ise iç ters açılardan şu açımızın ölçüsü de x'tir. B C O üçgeninde O C R, O B iki R, yani hipotenüs dik kenarlardan birinin iki katı kadar. Dolayısıyla bu bize hemen otuz altmış doksan üçgenini hatırlatacaktır. Dolayısıyla x eşittir buradan otuz derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar dördüncü sorumuz iki bin beş Ö S S sorusu. Hemen sorumuzu okuyorum. A B C noktaları O merkezli çemberin üzerinde A B D doğrusal, C B D yetmiş derece, O A C X yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir? Şeklimize baktığımızda hemen merkezimiz var. Bir açımız var buradan. O açının bütünleri olan şu açımızın ölçüsü malum yüz on derecedir. yüz on derecelik çevre açının gördüğü yay, yani A'dan şuraya kadar gelen yayımız iki yüz yirmi derecedir. E burası iki yüz yirmi derece ise A B C yayımızda üç yüz altmışa tamamlayabilmesi için yüz kırk derecedir. Yine koy merkeze git herkese dediğimizde bakın burada O ile C'yi birleştiren doğru parçasını çizebiliriz. Çünkü gidilebilecek noktalardan bir tanesi çember üzerindeki herhangi bir nokta idi. E çemberin bütün yarıçaplarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz zaten. Dolayısıyla O C ile O A da birbirine eşit olup şu açımızın ölçüsü de X olmalı. A O C bir merkez açı. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. A B C yayımız yüz kırk derece ise burada ne olmak zorunda? yüz kırk derece olmak zorunda. O halde ikizkenar üçgende taban açılarından birisi yüz seksenden tepe açısını çıkartıp ikiye bölünerek bulunabiliyor idi. E yüz seksen eksi yüz kırk, kırk bölü ikiden İstenen cevap yirmi derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Devam edelim. Beşinci sorumuz şöyle diyor. iki bin üç Ö S S sorusu. A C O merkezi çemberin çapı, D B A kırk derece, C A B yirmi beş derece, O D B X yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir diye sorulmuş. Burada hatırlayacağımız şekiller var. Mesela A B D O bir ninja yıldızı. Ninja yıldızını hatırlarsanız neydi? İçeridekilerin toplamı dışarıdakiler burada tek olduğu için buna eşit veya dışarıdakilerin toplamına eşittir diye de söyleyebiliyor idik. Yani şu açımızın ölçüsü arkadaşlar ne olmak zorunda? kırk beş, yirmi beş ve x'in toplamı, yani altmış beş artı x olmalı. E buranın altmış beş artı x olması diğer taraftan bakın bu A D yayını gören merkez açı. A D yayını gören çevre açının ölçüsü kırk derece ise merkez açının ölçüsü bunun iki katı kadardı. Yani burası da seksen derece olmalı. O halde altmış beş artı x eşittir seksen, x eşittir buradan on beş derece olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalı. Altıncı sorumuz iki bin iki Ö S S sorusu. T B teğet, T A teğet, B D A üç alfa, B T A alfa. Şekildeki verilenlere göre alfa kaç derecedir? Hatırlayanlarınız vardır mutlaka. Buna külahta dondurma diyorduk. Külah ile dondurmanın toplamının yüz seksene tamamladığını, yani bütünlediğini ifade etmiştik. Dolayısıyla burası yüz seksen eksi alfadır. B D A bir çevre açı, çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçünün yarısı kadardı. O halde bu açımız üç alfa ise gördüğü yayda altı alfa olmalıdır. E, çember yayının tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum. Dolayısıyla yüz seksen eksi alfa artı üç altı alfa eşittir üç yüz altmış. Buradan arkadaşlar beş alfa eşittir yüz seksen. Her iki tarafı beşe bölersek alfa eşittir otuz altı derece olarak bulunur ki bu da B şıkkında mevcut. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Yedinci sorumuz iki bin bir Ö S S sorusu. Bir kare verilmiş. E C B'nin X olduğu söylenmiş. Şekildeki E noktası A ve B merkezli A B yarıçaplı çember yaylarının kesim noktasıdır. Buna göre X kaç derecedir? Yani burada A'nın ve B'nin merkez olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu A B her iki çeyreğin yarıçapı olduğuna göre bu çeyrek çemberler birbirine eşittir. Sloganımızı hatırlayalım. Koy merkeze git herkese dediğimizde bütün yarıçapların eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla A ile E'yi birleştiren doğru parçası bunlardan birinin yarıçapına eşittir. Aynı şekilde B ile E'yi birleştiren doğru parçası da diğer taraftan yine yarıçapa, dolayısıyla karenin bir kenar uzunluğuna eşittir. O halde buradan şöyle bir sonuç çıkar. A E A B'ye eşittir çünkü A B ile A E eşit. B E de B A'ya eşit çünkü bunlar da yarıçaplar. O halde burada bir eşkenar üçgen meydana geldi. Demek ki şu açımızın ölçüsü altmış derece. Kare olduğu için bakın burası otuz derece. B C karenin bir kenarına eşit olduğu için o da çift çizgi alır ki burada bir ikizkenar üçgen meydana gelir. İkizkenar üçgenin taban açısı yüz seksenden tepe açısının çıkartılıp ikiye bölünmüş hali idi. Dolayısıyla yüz seksenden otuzu çıkarttık yüz elli, ikiye böldük yetmiş beş derece olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Bir diğer sorumuz iki bin Ö S S sorusu. A B C D noktaları çember üzerinde A B D, A D B ve C A D birbirine eşit. B A C otuz derece, A C D X yukarıda verilenlere göre A C D X kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şöyle şekle baktığımızda A D yayını gören X ile, yani A C B ile aynı yayı gören A B D aynı yayı gören çevre açıların birbirine eşit olmasından dolayı birbirine eşittir. Dolayısıyla A B D de X olmalı. E bunlar da eşit verilmişti. Demek ki bunlar da yine X olmak zorunda. Şimdi üçgenin içerisine bir tane bilinmeyen ile verileri topladım. Dolayısıyla ne var? üç x var. Bir tane otuz derece var. Bu da yüz seksen dereceye eşit olmalı. X artı on altmış derece olmalı. İfadeyi üçe böldüm. Onu diğer tarafa gönderdim. Dolayısıyla X buradan elli derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Hemen devam ediyorum. dokuzuncu sorumuz bin dokuz yüz doksan dokuz Ö S S iptal sorusu. Zaman zaman karşımıza geliyor. Zor bir sınav diye hatırlanır doksan dokuz iptal sorusu. Doğuda soruların çalınmasından kaynaklanan bir durumdan dolayı bu sınav iptal edilip bir ay sonra yenilenmişti. Arkadaşlar şöyle diyor. C D çap B M D yüz yirmi dört derece. O A B alfa şekildeki M ve O merkezli çemberler B noktasında dıştan teğet A O paralel C D. Buna göre A O B alfa kaç derecedir? Sloganımızı hatırlayalım. Sloganımızda ne demiştik? Koy merkeze git herkese diye ifade ettiğimiz noktalardan birisi de eğer varsa teğet olan çemberlerden bir tanesinin merkeziydi. Yani kalemin ucunu O'ya koyarsam değme noktasından geçerek ne yapabilirim? M'ye gidebilirim ki bu durumda O B M Doğrusal olmalıydı sloganımızın gereği olarak ki zaten bunu biliyorsunuz diye de düşünüyorum. Bakın bütün yarıçaplar eşit oluyordu. Dolayısıyla O B ile O A birbirine eşit. Demek ki burası da alfa olmalı. Şuradaki Z'yi görüyorsunuz. Burası yüz yirmi dört derece ise iç ters açılardan buranın da yine yüz yirmi dört derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine ikizkenar üçgen alfayı bulabilmek için yüz seksenden yüz yirmi dördü çıkartıp ikiye bölmemiz yeterli. O da doksan eksi altmış iki demek. doksandan altmış ikiyi çıkartırsak istenen sonuç yirmi sekiz olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Devam edelim arkadaşlar. onuncu sorumuz bin dokuz yüz doksan dokuz Ö S S sorusu. O merkezli B C çaplı yarım çemberin. onuncu sorumuz bin dokuz yüz doksan dokuz Ö S S sorusu. O merkezli B C çaplı yarım çemberin P D keseni B C doğrusunu şekildeki gibi A noktasında kesmektedir. A D eşittir B O ve P A C eşittir on sekiz derece olduğuna göre A C P eşittir alfa kaç derecedir? Evet arkadaşlar, şekle baktığımızda bir yarım çember diyor. Yarım çember, dolayısıyla bir B C var. Çember üzerinde herhangi bir nokta var. Bunu şöyle yapabiliriz herhalde. Öncelikli olarak tabii ki A D eşittir B O'yu bir işaretleyelim. Bu bize neyi gösterecek? Bu B O bir yarıçap olduğuna göre A D yarıçaplara eşit. Ve şunu biliyorum ben, koy merkeze git herkese dediğimde çemberin üzerindeki hangi noktaya giderseniz gidin merkezden bütün yarıçaplar birbirine eşit oluyor idi. Dolayısıyla şu şekilde ben O ile D'yi birleştirirsem O D, aynı şekilde O ile P'yi birleştirirsem O P de yine yarıçaplara eşit olmak zorunda. Bir başka ifadeyle çift çizgi almalı ki O C de yine yarıçaptır biliyoruz. Bakın burada D A O bir ikizkenar üçgen oldu. Demek ki şu açımızın ölçüsü on sekiz derece. bir iki içi topla öteki dışa hopla dediğimiz zaman buraya otuz altıyı yazabilirim. Yine ikizkenarlıktan şu açımızın ölçüsü de otuz altı derecedir. bir iki içi topladım, öteki dışa hopladım. Bakın burası da elli dört derece oldu. E burada bir ikizkenar üçgen olduğu için burası da alfa. Defalarca yaptığımız alfayı bulabilmek için İkizkenar üçgende yüz seksenden tepe açısını çıkar, ikiye böl. Dahası doksan eksi yirmi yedi. E doksandan yirmi yediyi çıkartırsak arkadaşlar altmış üç derece olarak bizden istenen alfa hesaplanmış olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu videodaki son sorumuz on birinci sorumuz bin dokuz yüz doksan sekiz Ö Y S sorusu. Şöyle diyor sorumuzda. Yukarıdaki şekilde K L doğrusu O merkezi çembere T noktasında teğettir. K T A kırk derece, A B O yirmi derece olduğuna göre L T B eşittir x kaç derecedir? Bu da yine az önce yaptıklarımızdan çok farklı değil. Hemen şunu görüyorum. Koy merkeze git herkese dediğimizde O ile T'yi birleştiren doğru parçasını çizdiğimde bakın buranın doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yarıçap teğete değme noktasında dik oluyordu. Dolayısıyla şurası kırk demiş. kırk teğet kiriş açı, onu görelim buradan. A T yayını görüyor. Aynı yayı gören bakın şurası da bir çevre açı. Aynı yayı gören teğet kiriş açı ile çevre açının ölçüleri birbirine eşitti. Burası kırk derece. Bütün yarıçaplar birbirine eşitti. Yani O T ile O B birbirine eşit olduğuna göre şu açımızın ölçüsü de arkadaşlar ne olmak zorunda? altmış derece olmak üzere, tamamı doksan derece olduğuna göre x'e de otuz derece kalır. Tabii ki farklı şekillerde çözmek mümkün ama bu şekilde bir çözüm yolu tercih etmiş olduk. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda çemberde açıların ikinci videosunu karşınıza getirmiş olduk. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Sınav sorularını önemsememiz gerekiyor. Bunları farklı yollardan çözebilmeyi de denemekte fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.